Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bisiklet yarışına tek, tekrardan devam ediyoruz sizlerle birlikte. Bakalım inşallah geçebileceğiz. Umarım geçerim. Birinci yeri geçtim. Arkadaşlar. İkinci yeri geçemedim arkadaşlar. Bakalım tekrardan yapıyorum. Pat pat. Birisi alttan uçtu arkadaşlar gördüğünüz gibi. İsim etiketi gözükmüştü. Vallahi daha gidiyor. Ay ben yanlış olmuşum arkadaşlar, özür. Lan bu niye düşüp düşüp duruyor? Şurayı silelim. Bilgisayarım olmadığı için tekrardan kusura bakmayın. O da para gelince alacağım bilgisayarı. Ondan sonra yüzümü de falan görebileceksiniz arkadaşlar. Gerçi zaten gö- gö- biliyorsunuzdur. Ama neyse.
Oo, ne yapıyorsun?
Kardeşim de geldi yanıma arkadaşlar. Buse merhaba. Gördünüz mü arkadaşlar? Kardeşimin ismi Buse. Şu an yanımda. Onunla birlikte de videolar gelecek. Değil mi Buse?
Evet.
O, o kadar utandı ki arkadaşlar. Şu an kafayı yedi.
Yeah.
Saçma sapan sesler çıkarıyor. Buse birazcık doğru düzgün konuşsan arkadaşlarla. Oo, öldük. Bundan sonraki videoda arkadaşlar Roblox'u kardeşimle birlikte oynayacağım.
Arkadaşlar, videoda arkadaşlar yoksa ne yapacağız?
Seninle birlikte oynayacağız.
Bisiklet oyunu oynayacağız.
Evet Buse.
Sonra kazanıyor, ödülünü yapıyor. Çok hızlı. Vallahi çok hızlı ya.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim, kardeşim birazcık şey anlamıyor bazı şeyleri, o yüzden böyle konuşuyor. Yani
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
arkadaşlar Buse sana size bir tane öpücük attı.
<laughs>
Siz de Buse'yi seviyorsanız yorumla yazın. Kardeşime.
Evet. Abimle ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ana kafa yedi. Heh.
Abim benim tabletimi aldı. Video kanalıma abone olun.
Ya.
Görüşürüz.
Ana sen bunları nereden biliyorsun Buse? Sen bunları bildiğini hiç bilmiyordum var ya. Bundan sonraki videoda
Arkadaşlar abim çünkü ne yapacağını bilmiyor.
Buse!
Ne?
Ben her şeyi biliyorum. Tek sen bilmiyorsun. Ama bu arada arkadaşlar kardeşimle de video gelecek. Ya da bundan sonra çekerim ya da yarın çekerim. Gerçi yarın birazcık bekletirim.
Abim kanalıma abone olduğun zaman sizi çok seviyorum.
Tam yüz kere söyledim bunu Buse.
Ama size abone olmazsanız size hiç üzüldürmem.
Arkadaşlar kardeşimle video gelecek demiştim ya. Belki yarın çekerim. Belki e, mektebe gideceğim için mektepten sonra çekerim belki. Bilmiyorum. Ya da annem falan bu kardeşimi çeker. Bu, bu kardeşim belki video atar. Tabi artık her gün kardeşimle birlikte video at atacağım.
Artık abimle birlikte ne yapıyorduk? Çok fakirdik ve zengin olduk.
Kızım sen delirdin mi? Biz
Zengin olduğu zaman öpüyorum, hadi sıçın.
<laughs> ya arkadaşlar bu deli. Delirmiş bu. Sizi gördü ki o kadar utandı. Gördünüz mü arkadaşlar, size küfür bile ediyor ya. Buse sen bir daha konuşma olur mu?
Konuşacağım.
O zaman kafayı yeme.
Ya ayağım. Yani bir çekilir misin? Abone olur hadi.
Arkadaşlar gerek.
Sizi seviyorum. Mutluluğunu yerim senin. <laughs>
Buse o yanlış olmadı bak. O abone olun yanlış oldu bak. Abone olup like atmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet evet evet. Susun.
<laughs>
Susun. Kabul olmayı unutmayın. Sizi sizi seviyorum.
Kabule mi? <laughs>
Ve sizi böyle.
Arkadaşlar çok komik bir espri yaptı. Kabul.